Dilan ve Engin Polat tahliyelerini köşesine taşıyan Akif Beki tüm yönleriyle olayı köşesinde anlattı. Suç örgütü kurdukları, yasa dışı bahis oynattıkları ve kara para akladıkları gibi iddialarla yargılanıyorlardı. Polat familyasından tutuklu kimse kalmadı içeride diyen Akif Beki, tahliyelere farklı bir bakış açısı getirdi. Sormaz mı millet? Arkalarında kim var, güçleri nereden geliyor, nasıl bu kadar ucuz yırttılar? Dün eşinin tahliye kararına şöyle seviniyordu mesela. Allah'ım şükürler olsun, devletimiz sağ olsun. Arkasında kim var, haksız kazançların ucu nerelere uzanıyor diye hala sormazsınız herhalde artık. Şüpheniz yine de giderilmediyse Dilan Polat'ın eşini karşılamak için geldiği cezaevi kapısındaki şu sözlerine kulak verin. Sürpriz oldu. Çünkü savcı beyin kararından endişeliydim ve çok korkuyordum. Çok dua ettim. Dolayısıyla mucizevi tahliyenin nasıl mümkün olduğu ortada. Daha nesini soruyorsunuz? Söylüyor işte, çok dua etmiş. Allah'ın sevgili kulu demek. Siz de edin, bakarsınız kabul olur. Aile boyu tahliyelerini devletin yüceliğine ve duanın kutsallığına bağlıyor. Akıllıca değil mi? Doğru yer ve zaman. Duaya ve devlete sığınacaksanız tam sırası. Adliye ve cezaevi kapısından daha iyi yer ve zaman bulamazsınız. Sonradan görme olabilir ama en azından nerede, ne zaman neyi kutsayıp yücelteceğini biliyor. Şahsen benden tam puan aldı. Her şey bir yana sorumluluğu getirip duanın ve devletin boynuna asmaları yok mu? Orada işin rengi değişiyor benim için. Hatırlarsanız hapisten çıktığı ilk gün Dilan Polat'ın takipçi sayısı 400 bin artmıştı. Milletimizin sevgisini, ilgisini de kazanmayı başarmışlar. Polat davası topluma tutulan bir ayna aynı zamanda. Onun gibi olmak, onun gibi başarmak, kestirmeden köşeyi dönmek isteyenlerin çokluğunu bize gösteriyor. Familya üyelerinin ilk tahliyesinde yazdığımı ikincisinde de tekrar edeyim. Kabahatin büyüğü Polatlar'da değil, böyle tipleri devlet katında itibarla ödüllendirip onların yerinde olmaya özendirenlerde ve örnek alıp imrenenlerde, böylelerine güç, cesaret veren bozuk düzende. Suç örgütü yasa dışı bahis ve kara paradan 40 yılla yargılanırken 9 ayda çıkarırsanız topluma yolladığınız mesaj buna teşviktir. Meşhur dolandırıcı Sülün Osman cezaevinde alın teriyle kazanma dersleri veriyordu. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın utanmaz adamı Avnüs Salah da öyle. Romanda konferansları dolup taşıyordu. Başarı hikayesini can kulağıyla dinliyordu kalabalıklar. Polat çifti ve diğer aile üyeleri de saygın hayatlarına kaldıkları yerden devam ediyor. Yakında alın teriyle kazanç konferanslarına da başlarlarsa şaşırmayın ve selam dedi.